Hı. Evet, şimdi çocuklar ondalık kesirlerde çarpma işlemini nasıl yapıyoruz? Öncelikle iki tane ondalık kesir yazalım. Mesela bir tanesi bir tam yüzde yirmi beş olsun, çarpı diyelim. Diğeri de e, iki tam onda beş olsun.
Hocam ben biliyordum bunlar nasıl çarpacak, çarpılacak. Virgülleri biz saymıyoruz ama değil mi?
Evet, anlatacağım şimdi.
Virgülsüz işlem yapacağız.
Tamam. Erdemciğim anlatacağım şimdi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Biz bunları çarparken şöyle virgülleri görmüyormuş gibi, yani bu sayıyı yüz yirmi beş gibi düşünüyorum. Çarpı diyorum. Bu sayıyı da yirmi beş gibi düşünüp çarpacağım ilk önce. Sonrasında virgüllerle ilgili bir işlem yapacağız. Onu da anlatacağım. Şunu çarpalım. yüz yirmi beş çarpı yirmi beş. Alt alta yazalım. Daha rahat olacak bizim için. Şöyle yapalım. yüz yirmi beş ile yirmi beşi çarparken önce beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. beş kere iki on.
Yirmi beş.
Elde vardı iki on iki. Elde var bir.
On bir.
beş kere bir beş. Elde vardı bir altı. altı yüz yirmi beş. Geldim iki ile çarpmaya. iki kere beş on. iki kere iki dört beş. iki kere bir iki. iki yüz elli yaptım. Şimdi topluyorum. beş, iki, altı, beş daha on birin biri elde var bir, iki, bir daha üç. Cevabım üç bin yüz yirmi beş çıktı gibi gözükse de ben bunların ondalık kesir olduğunu unutmuyorum. Bakın görmemezlikten geldik başlangıçta fakat artık onları kullanma vakti geldi. Neredeydi normalde virgülüm? Bunun buradaydı. Bununki de buradaydı. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Yani şimdi şuna bakacağız. Ay evde tadilat var. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi şuna bakacağız. Şurada e, virgülden sonra kaç bizim için şöyle demişim. Virgülden sonra kaç basamak var? İki basamak. Doğru mu? Virgülden sonra.
Evet.
Peki burada virgülden sonra kaç basamak var?
Bir basamak.
Bir. Bravo. Bir basamak. Şimdi bizim sonucumuzda virgül nerede olacak biliyor musunuz? Bu ikisinin toplamı kadar. Yani virgülden sonra üç basamak olacak sonuçta. Bak.
O zaman üç yüz on iki tam.
Aynen. Şimdi baktığımda bir, iki, üç basamak olacak şekilde virgülümü demek ki ben buraya koyacakmışım diyeceğim. Anlaşıldı mı?
Evet hocam lütfen bekleyin yazayım.
Anlaşıldı hocam.
Tamam, yazın. Yazın, bekliyorum. Aferin size. Ben şimdi kaydı kapatayım.